Merhabalar sevgili balık ve yükselen balık burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak, beğeni ve yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi evrene postalamanızı istiyorum. Sevgili balık burcu arkadaşım, şans, nasip, kısmet, bereket hepsi sizinle olsun. İlk defa bu videoda kanalıma denk geliyorsanız e, özel ve kişisel danışmanlık vereyim arkadaşlar. WhatsApp'tan bana mesaj atabilirsiniz. E, direkt arayanlara cevap veremeyeyim. Bazen video çekiminde olayım, bazen e, açılımlarda olayım arkadaşlar. Direkt cevap veremeyeyim. Sadece mesajınızı bırakın. Ben en uygunlukta sizlere geri dönüş sağlayacağım. Neyse halın o çıksın haftalık burç yorumun dedik ve fincanını açtık. Sevgili balık, yükseleni balık. Önce kameramızın ışığını ayarlayalım. Ay ve Güneş burcu balık olan sevgili arkadaşlarım, şansın, nasibin, kısmetin, bereketin bol olsun. Haftalık burç yorumudur. Kısa vadeli niyetlendim. Sizler de kısa vadeli niyetlenmeyi ve dileklenmeyi ihmal etmeyin. Şimdi buradan bir başlayalım. Sevgili balıklar, öncelikle mucizelere inanın arkadaşlar. Mucizelere gerçekten inanın. Çünkü niye? Ee, uzun zamandan beri hayalini kurduğunuz, uzun zamandan beri girdap içinde olduğunuz, çokça birikim yaptığınız ama bu birikiminizin tam böyle elinizden kayarken hani olur ya tam böyle kaybetmeye yakın mucize gerçekleşir. Siz bu birikimi ev için mi, araba için mi, iş yeri için mi biriktirdiniz bilmiyorum ama sanki böyle var ya dört gözle senin elinden bu parayı alacak biri var. Menfaatçi ve tutarsız biri. Sen ne yaptın? Tam böyle baktın ki yapamışsan, edemişsen, ne evini alabilirsen, ne damını kurabilirsen, ne işini kurabilirsen ve sonunda dedin ki e, madem ki ben yapamayayım bu kişiye bu parayı borç olarak vereyim dediğin anda ilahi adalet tecelli edi. Bir anda şansın dönü. Sanki böyle var ya o hayalini kurduğun, o hak ettiğin ev var ya, o ya da iş yeri bilmiyorum. İkisinden biri de olabilir. Bunun için hemen bir girişimde buluşsan bu da senin şansının döndüğü dönemdir. Aslında pek şansa ve mucizeye inanmıyorsan. Çünkü niye? Böyle bir dönem kendini köşeye sıkışmış, bir dönem girdap yaşamış, bir dönem önünde çokça engel olmuş, ne yapsan da bunları kaldıramamış. O kadar çok kötü bir dönemden geçmişsen ki özellikle şu iki bin yirmi dörde girdiğinden beri o kadar çok şey kötü şeyler yaşamışsan ki hep bugünler de geçer demişsen, bugünler de geçer, bugünler de geçer. Ama maalesef bir şeyler geçmediği için, dinmediği için sende girdaba yol açmış. Şimdi bu saatten sonra artık mucizelerin gerçek olduğunu, Artık böyle var ya, şansının döndüğünü, bereketli bir döneme girdiğini söyleyebilirim. Özellikle balık ya da yengeç burcunda evlilik varsa, yani e, siz balıksınız, eşiniz yengeç burcu, evlisiniz ama aranızda nedense ayrı ayrı problemler var. Bu problemler de seni e, bunaltı. Özellikle bunaldığın hangi konu, yani böyle seni çok derince, etraflıca bunaltan hangi konu var ise onunla alakalı bir sürpriz gelişme oluyor. Yani bir destek görürsen bu ilahi adalet desteğidir, kulun desteğidir, fark etmez. Destek destektir. Bazen kulun desteği olduğu zaman da bu da ilahi adaletin sayesinde olur. Bunu da unutmayın. Şimdi o onca şeye rağmen hep içine attın, onca şeye rağmen hep sustun, onca şeye rağmen hiç hakkını savunmadın. Bu da sende büyük pişmanlıklara yol açtı. Şimdi ne yapacaksan? İki çift laf söyleyip yoluna devam edeceksin. Yani kim olursa olsun, eşin, çocuğun, onun ailesi, senin ailen, yani girdiğin girdaptan artık çıkmak istediğini, artık bu girdapları yaşamamak istediğinin farkındayım. Sen de farkındasan. Ne yapacaksan? Çaresiz kalıp ağlamak yerine gel gelelim hadi iki çift lafını söyle geç. Yani kıyamıysan kıyamıysan ama bir yere kadar. Artık kıyma zamanı gelmiş diye düşünürsen. Tekliflerin var, çokça tekliflerin var sırada. Belki e, evlilik teklifleridir, belki iş teklifleridir veyahut da bir ortaklaşa tekliflerdir, bilmiyorum ama teklifi getiren kişiye o anlık bir jest yapacaksın ama sonrasında değerlendirme kapasitesine bile girmeyeceksin. Çünkü ardında bir yalan olduğunu, bir ihanet olduğunun farkındasan gibi. Sanki bu hafta e, senin böyle hissiyatların kuvvetli olacak. Sanki bu hafta e, böyle yanlışlar şüphe uyandırır ya, hani şüphelenirsen üstüne gittiğin zaman yanlış olduğunun kanaatine vararsan, işte öyle bir şey. Senin zaten kendi içsel dünyanda bir yaşadığın dünyan var. Ee, bir işin de oluyor, bir evin de oluyor Allah'ın izniyle. Senin artık kimseye fazla ihtiyacın yok. Askerden gelecek bir kişi var. Bunun için bir mevlüt okutturacaksan. Aynı anda bir muradın var. Bu muradım gerçekleşirse, ben bu muradıma nail olursam bir kurban keseceğim ve kurbanın da hazır kesiysen. Onun haricinde sürekli omzunda ağlayan birileri var. Artık bu birilerinden kurtulman gerekir. Çünkü bunlar seni sürekli sürekli geçmişine götürüyor. Hani sen geçmişte ne yaşadın, nasıl yaşadın bilemem. Sanki bunların anlatmasıyla beraber sanki sende bir şeyler canlanmaya başlıyor. Ve bunu tekrardan kapatmaya, bitirmeye mecalin de yok. O yüzden ne yapacaksan dertleşmede bir yere kadar deyip e, kestirip atacaksan.
Arkadaşlar üç tane çabanız var. Bu üç tane çabanızla beraber artık kendinizi tamamlama ihtiyacı duyuyorsunuz. Özellikle özellikle e, yarım kalan mevzular var. Böyle görünmemiş hesaplar var. Yani yarım kalan her şey ne varsa bunları tamamlıyorsunuz. Bununla beraber sanki böyle var ya e, yarım kalmış, yani gizlenmiş ya da görünmemiş davaların var gündemde. Bu davaları ele alıp çözme olasılığı yakalayacaksan, e, iyi olduğu kadar kötü telefon haberleri de alacaksan. Kötü telefon haberi aldığın zaman üzülüp ağlama. Ağlayarak gittiğin yolda bir anda sevinçli geri, döne, geri dönebilirsin. Çünkü insanlar e, bazen şöyle yapıyorlar, yani olmayanı olmuş gibi, hani abartmayı sevenler var ya. Belki sen e, diyelim ki ailenden biri, kuzenlerin, yeğenlerin düştüler, dizleri kanadı. Sana telefon geldi, dizi kırıldı, ayağı kırıldı. Böyle yani abartmayı çok seven insanlar var senin etrafında. Onların abartılarına kulak asma. Sen e, kalpten hisset. Dediğim gibi bu hafta senin haftandır. Bu hafta sanki böyle sezgilerin çok kuvvetli olacak. Bu hafta böyle var ya, sanki ne hissediysen gerçekleşecek. Belki rüya göreceksin, belki farklı şeyler olacak ama bir şeyler yolunda gidecek mi? Evet gidecek. Geçmişinde yaptığın iki tane hata hala senin geleceğinde, senin ekmen, e, sofranda ekmek gibi, tuz gibi, su gibi. Hani ekmeğe, suya, tuza ihtiyaç duyarız ya. Senin sofranda böyle olmuş. Bu geçmişte ne yaşadıysan, bu geçmişte ne olduysa bunları bence geçmişte bırakman lazım. Şimdi ben her zaman söylüyorum, geçmiş diye bir şey yoktur. Ben geçmişe inanmam. Çünkü nedir? Yaşandı ve bitti. Bitmeseydi tamam ama bitti. Bazı şeyler yarım kalır, bazı aşklar yarım kalır, bazı evlilikler biter. Bunlar hepsi geçmişte kaldı arkadaşlar. Yani bunları geleceğe taşımanın bir manası yok ki. Geçmiş geçmişte kaldı. Sen ne yapacaksan geleceğine odaklanacaksan. Yarınlar için, ümitler için, umutlar için geleceğe odaklanacaksan. Şimdi biri var sana aşkını ilan edip e, ama bu kişi senden önce bir defa evlenip ayrılmış. Bir defa da kısa vadeli bir nişanlılık dönemi olmuş ve bitirmiş. Sana gelirken dürüst olacak. En güzel yanı da bu. Ben daha önceden çok kötü şeyler yaşadım ama uzun zamandan beri seni gözüme kestirmişim. Sen benim için ideal bir insansın. Senin sayende ayakta durabilirim. Senin sayende kalkınabilirim. Hem kendini hem beni yönetebilirsin. Ben seninle bir yola girmek istiyorum diyen biri var. Aşkını ilan edi. Kabul edip etmeme konusunda biraz kararsız kalabilirsin. Çünkü neden? Aranızda biraz yaş farkı var.
Çok değil, biraz yaş farkı var. Ee, bir de bu kişinin sanki ya bir tane ya iki tane çocuğu var. Bu da sende bir kafa karışıklığı yaşatabilir. Ama yine bununla yeni bir hayata merhaba diyebilirsin. Ee, ve bu merhaba dedikten sonra e, güzel güzel yolculukların var. Güzel güzel işlemlerin var. Güzel güzel etkinliklerin var. Ee, özellikle maddi konuda daha çok ferahlaman var. Artık zorlanmayacağın, artık rahatlayacağın, artık güzel şeylerin olacağı bir şeyler var sevgili balık ve yükseleni balık burcu arkadaşım. Bu arada da biriyle ters köşe yapacaksın. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Şimdi gelelim aklınızdaki kişiye. Bakalım seninle ilgili duygu ve düşünceleri nelerdir? Bu ilişkinin aslı astarı var mıdır? Bu ilişki bir üst seviyeye çıkar mı yoksa böyle kalır mı? Öncelikle buna bir bakalım. Sevgili balık burcu arkadaşlarım, aslında şöyle söyleyeyim. Aklındaki kişi hem çekici hem de yoğun tutkulu. Hem aynı anda romantik, aynı anda da şöyle söyleyeyim, hani farklı bir duyguları var. Yani hem romantik hem çekici diyebilirim. Ee, sen aslında onun romantik ve çekiciliğinden ziyade onun masum tarafına aşık olmuşsun. Onun iyi niyetliliğine aşık olmuşsun. İçinden geçenleri hep ona söyleme arzusu duymuşsun. Hep böyle bazı şeyleri, hani istediğin şeyleri onun sayesinde kolaylıkla dile getirmişsin. Ve bu ilişki çok güzel bir ilişki. Gerçek bir ilişki, gerçek bir aşk. Ee, evliliğiniz olursa kısmet, bolluk, bereket olur. Ee, hızlı değişimler olur, maddi kazanç olur, rızkınızda bereket olur. Ama nedense e, bu kişinin ailesinden seni istemeyen biri var. Sen ne yaparsan yap, onca çabaya, onca şeye rağmen maalesef seni istemeyen biri var. Mesela diyelim ki e, beni izleyen bayan arkadaşlarım, sevdiğinin yanına gidisen, seni anasının yanına götürüyor. Anası o an he canım, ciğerim, kızım hoş geldin. Ama gel gelelim e, gittikten sonra mesela e, sevdiğin olmayınca sana sanki dirsek gösteri, böyle bir şey. Ya da diyelim beni izleyen kardeşlerim, abilerim, diyelim ki aklınızdaki kişi bayanla e, annesinin yanına gittiniz, tanışmaya gittiniz veyahut da dışarıda bir şeyler yiyip içtiniz. O an e, hemen bir şeylere evet diye, canım diye, ciğerim diye ama iki yüzlü maske yani. Şimdi aklınızdaki kişinin ailesinden annesi sizi istemiyor ama siz de çokça istediğinizi dile getirirsiniz. Hani bizim kaderimiz bir, bizim yıldızımız tutuyor. Biz böyle tam böyle dengeli bir dönemiz. Yani terazi gibiyiz. Ne bir taraf yukarıda kalıyor ne bir taraf aşağıda kalıyor. Dengeliyiz. Yani Siz istediğiniz kadar bana haksızlık edin ama ben bu ilişkiden vazgeçmeyeceğim diye bir girdabın içerisine giriyorum. Peki bu hafta ne? Bu hafta onun annesiyle bir konuşman oluyor, ciddi bir konuşma oluyor. Sonrasında bu kişiyle bir seyahate çıkma isteği duyabilirsin. İki günlüğüne, üç günlüğüne hiç fark etmez. Onun haricinde geldikten sonra çok istediğin bir şeyin olması için sanki böyle mücadeleye gireceksin. Şans da senden yana olacak. Yıldızın da bir anda parladığı için bu ilişki olumludur. Ama dikkat et, onun anasına dikkat et. Vallahi ana istemediği zaman zordur arkadaşlar. Yorum kısmında aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeniz yeterli olacaktır. Bir sonraki burç yorumda görüşünceye dek hoşça kalın.